Koştuğum her yarış benim için bir antrenmandır. Derece almasam bile kendi sınırlarımı zorluyorum ve yapabileceklerimi görüyorum diyen bisiklet tutkunu sporcumuz Tuğba Can Sporlights'a konuştu. 34 yaşındaki Aydınlı sporcumuz Velo Aydın Spor Kulübü adına mücadele ediyor. Pedal çevirdikçe kendimi tüm olumsuzluklardan uzaklaşmış ve prangalarımdan kopartmış, tamamen özgür hissediyorum diyen Tuğba Hocam'a bırakıyorum ben sözü.
Merhaba, ismim Tuğba Can. 1990 Aydın doğumluyum. Liseden beri spor yapıyorum. Aktif bisiklet kullanmaya 2018 yılında başladım. Daha sonra da ilimizde olan bisiklet gruplarıyla sürüşlere çıkmaya başladım. Derken hızımı alamadım ve bu işi müsabakalara döktüm. İlk yarışımı 2023 yılında Aydın'da düzenlenen Kriterium yarışında koştum. Genel klasmanda ikincilik aldım. O yarışı koştuktan sonra da hedefim hep milli takımda sürüş yapmaktı. Ama bazı sebeplerden dolayı şu anda bunu ertelemek durumunda kaldım. Gran Fondo yarışlarına katıldım ve genelde ikincilik, üçüncülük kürsüleri aldım. Çok heyecanlıydı. Daha da devam ediyorum. Ülkemizdeki bisiklet yarışları konusunda da kadınların daha çok katılım sağlamasını istiyorum. Özellikle ben 18-34 yaş elit kategorisindeyim ve girdiğim yarışlarda kategorimde 2 kadın, 3 kadın sporcu, 5 kadın sporcu belki katılım sağlıyor. Ben daha çok katılım sağlanmasını ve daha çekişmeli yarışlar olmasını istiyorum. Ve yarış koşulduktan sonra verilen madalyaların ya da küçük de olsa verilen hediyelerin daha teşvik edici, sporcuyu daha motive edici olmasını istiyorum. Teşekkür ederim.
Bisiklet yarışları haricinde duatlon branşına geçiş yapmak için küçük çaplı antrenmanlara başladığını anlatan Tuğba Can şöyle devam etti. Şu an hem koşu hem bisiklet sürüyorum. Henüz hiçbir duatlon yarışına katılmadım ama kendimi hazır hissettiğimde katılmak istiyorum. Triatlon branşına gelince de biraz yüzme hobim var. Onu yenebilirsem triatlona da katılmayı düşünüyorum şeklinde konuştu. Ben Tuğba hocamın spor tutkusunun hiç azalmamasını, aksine duatlon ve triatlon gibi branşlarda da müsabakalara çıkmasını diliyorum. Ayrıca yine bu branşlarda kadın sporcu sayısının artmasını temenni ediyoruz. Velo Aydın Spor Kulübü ekibine selam ve saygılarımla Oğulcan Öner.